Evet arkadaşlar, bugün amatör bir şekilde tuz lambası nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bunu tamamen kendimiz yaptık. Şimdi burada bu marangozdan aldığımız parça çıtaları bu şekilde yapıştırarak, daha çok yapıştırma kullanmak daha mantıklı. Şu şekilde bunun ölçülerini vereceğim. Ve aşağısına bir mum lamba duyu aldık ve bunu da buraya monte ettik. Bu kısmı açarak altına tahta koymamız gerekiyor. İnce tahtalardan yarım santim kalınlığında falan bir tahta koyduk. Ve ayakta yaptık. Çünkü ayak yapmamız gerekiyor. Çünkü duyun altı aşağıda kaldığı için düzgün çalışmaz, kırılır. Evet. Şimdi burada içinde bir lamba var. Lamba küçük bir lamba, gece lambası. Bu enerji tasarruflu olmaması gerekiyor. Çünkü ısınması gerekiyor. Tuzları ısıtacak ki ortamdaki negatif iyonları atabilsin. Özellikle yatak odalarında çok kullanılan bir araç. Evet. Şimdi burada küçük bir bardak koyacağım lambanın üzerine. Çünkü bardak cam olduğu için daha çok ısınacak lambayla ve tuzları daha fazla ısıtacak. Evet, şimdi tuzları tek tek yerleştiriyorum bunun içerisine. Bunlar Çankırı tuzları, kristal kaya tuzu. Çok sağlıklı tuzdur. Tuz mağarasından çıkarılıyor. Evet, ben renkli olması için aynı şekilde bu şekilde Himalaya turuncu tuzdan aldım. Turuncu renkli tuz. Çünkü daha güzel gözüküyor. Beyaz tuzlarla bu tuzun rengi daha güzel oluyor gece yandığı zaman.
Evet, bu şekilde tuz lambamızı hazırlamış olduk. Bunu yatak odamıza koyacağız ya da çalışma odamıza koyarız. Ortamdaki negatif iyonlar var. Çünkü tuz ısındığı zaman ortamdaki negatif iyonları alıyor ve o daha enerjik hale geliyorsunuz. Evet, şimdi tabii gündüz olduğu için çok belli olmayacak ama şu şekilde, evet, yaktık. Aynı şömine gibi gözüküyor ve çok güzel gözüküyor. Bu şekilde basit bir tuz lambası yapmış olduk. Siz de çok rahat bunu yapabilirsiniz. Evet. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşunu tıklayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Sağlıcakla kalın.